I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Diyemiyorum. Yeni uyandım. <laughs> Ay alarm. Sus. Sus alarm. Uyanma vakti. Hop. Ay. Çok iyi. Uuu, saçlarım bozulmuş. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün günüm nasıl geçiyor? Onu izleyeceğiz. Uh, uyandım. Hmm. Gözlerimden uyku akıyor hala. Dişlerimi fırçalayayım. Sonra kendime geleyim. Uh, hala uykum var ya. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size diş nasıl fırçalanır onu göstermeyeceğim tabii ki. Evet, elimizi yüzümüzü yıkadık, dişlerimizi fırçaladık. Çok yakışıklı olduk. Şimdi kahve yapalım. Kendimize gelelim. Şimdi biraz kahve yapalım. Kahve içelim. Ay. Kahve içelim. Kendimize gelelim. Kahve yapayım kendime. Bir tane kendime kahve yapayım bir tane. Kahveci, çıfsıcı, ısıturi. Işığımızı açalım. Kahvemizi alalım. Önce bir suyumuzu... Var mı suyumuz? Bakalım.
Su var. Suyumuzu kaynatıyoruz arkadaşlar. Sonra French press'i alıyoruz. Ses yapma kettle. Sonra Güney Afrika ormanlarından aldığımız kahvemizi tek elle açmaya çalışıyoruz. Ve açıyoruz. İnanamıyorum, tek elle açtım. Sonra kaşık alıyoruz. Kırdık anasını satayım. Şöyle cibe bir kaşık yetmez. Biraz daha koyuyoruz. Sonra kapağını kapıyoruz. Ve buraya koyuyoruz. En sevdiğimiz bardağımızı alıyoruz. En sevdiğimiz bardağımız tabii ki. Hmm. Fokurdayan kettle'ımızı kapatıyoruz. Kahvemizi. Oh, mamma mia. Cappuccino. Oh, oh. Kahvemiz iki dakikaya hazır. Evin sessizliği çok hoş ama bir müzik açalım ya. Oo, biraz elem biraz dur. Ben olsam kendimi sever miydim? Fıç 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 fıç. Bugün cumartesi saat on bir. Kimi açalım, kimi açalım, kimi açalım arkadaşlar. Bugün duygusala girelim, tandem girelim.
Ofisinden yakıt emniyet sistemi. Yüzde yüz garantili.
Dilerim yüzüne güler bu kötü kader sana zor olmaz. Silerim ne bir hatıra ne de bir haber kalmaz.
<laughs>
Benim hiç
Sonra da birazcık
seni kaybetmek
spor yaparız, kardiyo. Sonra dışarı çıkarız. Kahvemiz hazır. Şeker alır gelir. Evet arkadaşlar. Hafta içi çok yoğun çalıştığımız için hafta sonu tabii ki yapabileceğimiz en güzel şey Keyif olacak. Biraz dinleniriz. Ondan sonra dışarı çıkarız. Vay, biraz kendimizi izleyelim ya. Ne yapmışız, ne etmişiz? Bakalım. Loy loy taratiko lay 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 taratiko. Elen SİRAL. Thank you. Elen SİRAL. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. En son bir tane böyle short attım. Şeyi tekmelerken. <laughs> Tamam, bu kadar kendimi izlemek yeter. Ay ay, kahve güzel olmuş. Bugün cumartesi. Kahvemi içerim. Biraz kardiyo yaparım. Kahvaltımı ederim. Ondan sonra dışarı çıkarım biraz. Sonra sürpriz olsun. Görüşürüz. Biraz koşu bandında kardiyo yapacağım. Alevli çoraplarım alev alıyor. Yes. Sabahları aç karnına kardiyo harika oluyor. Çok zorlamadan. Ayakkabılarımızı giyelim. Ayağımız kötü olmaz. Sigortasını açalım şuradan. Cıcıcıc. Evet. Ben sabahları aç karnına yarım saat yetiyor ya. Hadi go.
Yarım saat kırk dakika böyle gidelim. Uf, kırk dakika yetti. Bacaklarıma baksana. Huu. Sabah kaslanması. Yeterli. Şimdi birazcık kahvaltı edelim. Güzel bir şey hazırlayacağım şimdi size. Saçlarım da niye bugün böyle oldu ya? Hazır mısınız? Şimdi dolabımızı açalım. Bir tane muz alalım. Çileğimizi alalım. Muz, çilek. Lululu. Biraz süt. Sonra başka neler varmış? Bakalım, bakalım, bakalım. Biraz ceviz alabiliriz. Biraz granola ya da yulaf. Chia. Şimdiki. Bunlar yeterli. Bir tane muzumuzu attık. Sütü attık. Bir, iki, üç tane çilek. Bir iki tane ceviz. Chia'dan şöyle birazcık. Ben seviyorum şeyi. İki küçük atabiliriz. Yulaf evde bitmiş. Biraz granola koyacağım. Evet, azıcık da süt. Kapağını kaldıralım. Yemin ediyorum tek elle neler yapılabilirliği gösteriyorum. İyice sıktık. Çok güzel. Şimdi bardağımızı alalım.
Bence olmuştur. Tekerleğini açıyoruz muhteşem gücümüzle. Hmm. Bir tane bardağımızı alalım. Mis. Nyam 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 nyam. Çok güzel. Siz de kendinize böyle hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel. Hmm. Lay lay lam, galiba sana göre. Gözlüklerim şekil, önümden çekil. Raram, raram. Ya asansör durursa, içinde kalırsak. Açıl. Işıklar. Ayakkabının çıkan sesi duyuyor musun? Dananana. Le, lo, lo, hasarin karinca, miniso, ale. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yolculuk nereye? Kafa nereye biz oraya? Kafa nereye biz oraya? Sesim de mükemmel. Hadi gidelim bakalım.